Vitaminler nelerdir? Vitamin eksikliği iskorbüt ve beriberi gibi hastalıklar. Bazı kimyasalların eksikliğinden kaynaklanır diyetimizde bulunan ve vitaminler olarak bilinen maddeler. Vitaminler, karbonhidratlar, proteinler ve yağlar gibi belirli bir düzende oluşturulmamış organik bileşiklerdir. Enerji sağlayan gıdalar veya vücut geliştirme gıdalar değildir. Yine de küçük miktarlarda gereklidirler. Normal sağlık ve gelişim için insanlar da dahil olmak üzere hayvanlar tarafından. Her iki durumda az gelişmiş ülkelerde ve gelişmiş ülkelerde vitamin eksikliği ortaya çıkabilir. Nasıl? Sen sor. Gelişmiş ülkelerde insanlar işlenmiş gıdalar daha fazla tüketir ve bu nedenle vitamin açısından zengin çiğ meyveler ve sebzelerden kaçınılır. Az gelişmiş ülkelerde insanlar dengeli beslenmezler ve bu nedenle yetersiz beslenirler. Bu da vitamin eksikliğine neden olur. Vitaminler yağda çözünen ve suda çözünen olmak üzere iki türe ayrılabilir. Yağda çözünen vitaminler, adından da anlaşılacağı gibi, yağlarda çözünür ve vücudun yağlarında ve karaciğerde depolanabilir. Ancak suda çözünen vitaminler depolanamaz, vücutta bulunur ve günlük diyette sağlanması gerekir ve idrarla fazlası atılır. Belirli bir vitamin eksik olduğunda, karakteristik semptomlar ortaya çıkar. Genellikle, hafif bir vitamin eksikliği tespit edilmesi zordur. Ancak bir kişinin refahını bozabilir, bu nedenle kendini bitkin veya sinirli hisseder. Eksiklik şiddetli ise, belirli eksiklik hastalığı gelişecektir. Vitamin takviyeleri tezgahta kolayca bulunabildiğinden, bunları tüketirken dozajı önlem almalıyız. Bazı vitaminlerin daha büyük miktarları toksiktir ve hafif hastalıklara neden olabilir ve sadece reçete edildiğinde alınmalıdır. Yani fazlası zehirlenmelere neden olabilir. Bir vitaminin eksikliği tespit edilmeden ilaç takviyesiyle alınması sakıncalıdır. A vitamininin kaynağı ve işlevleri. Havuçların gözlerimiz için iyi olduğunu hiç duydunuz mu? Nasıl mı? Havuç, yağda çözünen bir vitamin olan A vitamini açısından zengin bir kaynaktır ve retinada ışığa duyarlı bir pigmentin oluşumu ve sağlıklı epitel dokularının korunması için gereklidir. Bu vitaminin zengin kaynakları süt ürünleri, balık karaciğeri yağları ve yeşil, yapraklı sebzeleri içerir. B vitamini kompleksi. B vitamininin birçok alt tipi vardır ve bunların çoğu hücresel solunumda önemli koenzimlerdir. Beriberi ve anemi, bazı B vitaminlerinin eksikliğinden kaynaklanan eksiklik hastalıklarıdır. Maya, karaciğer ve kepek vitamin açısından zengin kaynaklardır. C vitamini veya askorbik asit suda çözünen bir vitamindir. Hücreler arası maddelerin sentezi için C vitamini gereklidir. Maddeler hücreler arasında bulunur ve hücreleri bir arada tutarlar. C vitamini ayrıca sağlıklı epitel dokularını korumak için de gereklidir.
Bununla birlikte, popüler inanışa göre influenza'ya karşı etkili değildir. Bu vitaminin en zengin kaynakları portakal ve limon gibi taze turunçgiller ve papaya, guava, domates ve muz gibi diğer bazı meyvelerdir. C vitamini ayrıca taze yeşil sebzelerde de bulunur. Frenk üzümü suyu ve kuşburnu şurubu gibi meyve suları genellikle uygun kaynaklar olarak kullanılır bu vitamin için. D vitamini nedir, nerede bulunur? D vitamini yağda çözünen bir vitamindir. Kalsiyum ve fosfor bileşiklerinin bağırsaklardan emilimini destekler. Ayrıca vücudun bu bileşikleri kemik ve diş oluşumunda kullanmasına izin verir. Morina ve pisi balığı gibi balık karaciğeri yağlarında, yumurta sarısında, sütte ve süt ürünlerinde bulunur. Güneş ışığındaki ultraviyole ışınları ciltteki doğal bir maddeyi D vitaminine dönüştürebilir. D vitamini güneş ışığındaki ultraviyole B, UVB sayesinde inaktif formda deride sentezlenir. İnaktif D vitamini önce karaciğerde sonra da böbrekte bazı reaksiyonlardan geçerek aktif D vitaminine dönüşür. Bu nedenle bir kişi yeterince güneş ışığı alırsa diyette D vitaminine gerek yoktur.